Bebeğimi emziriyordum. Daha kucağımdaydı, yerine koymadan bir sarsıntı. Eşimi zorla uyandırdım. Eşim bizi aldığı gibi kapının eşiğine pusturdu. Daha sonra hafif sallantıda duracak dedik. Soba birden kepince eşim koşalım dedim. Hayır koşamayız şu an dedi. Biraz durmasını bekledik depremin. Daha sonra zaten biz merdivenlerden indiğimiz an banyo duvarlarımız, ara koridor duvarlarımız, tek tek ara duvarlarımız kepmeye başladı. Mutfak dolabım olduğu gibi yerde. Çok ağır hasarlı yani hiç kullanılmayacak bir halde. Yaşanmaz abi. İyi ki de bebek var. İyi ki de o bebeğin sayesinde ayaktayız belki çok. Allah'ın bir mucizesi sonra durdu birden hafifledi zaten ara koridorlarda diğer kiracıların bağırtıları, konuşmaları. Eşim iki çocuğumu kucağına aldı. Ben bebeğimi aldım kucağıma. Diğer büyük oğlum zaten kendi 13 yaşında. Zor zekat merdivenleri kaç atladığımızı bilmiyoruz yani. Orada da düşüp ölebilirdik. Orada da duvar üstümüze kepebilirdi. Bebeğim bir kere evet elimden düştü. Öldü zannettim, döndüm ağlıyor. Çok şükür Rabbime yine de hepsini sağ salim kurtardık. O gece zaten abi hiç uyumadım. Eşim dedi ki bugün bizi hiç uyutmadın. Neden uyumuyorsun sen? Bebek de uyumadı, ben de uyumadım. Sanki bize bir ayağın oldu. İyi ki de bebeğim varmış. Belki derin uykuda kalsaydık şu an hepimiz ölmüştük yani. Enkaz altındaydık şu an. Çok zor abi, çok zor. Böyle şeyleri televizyonlarda izlerdik, haberlerde izlerdik ama başa gelince yaşayan biliyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Devletimiz yanımızda. Her türlü imkanlarımıza Allah hayırseverlerden binlerce razı olsun. Ben ülkemizin bu kadar hayırsever insanlar olması çok güzel, sevindirici, birlik beraberlik içindeyiz. Bu meleğin zaten belki bu Sabi'nin sayesinde biz ayaktayız. Yani Allah iyilerden razı olsun. Kimi çocukta, kiminin duası, kiminin Allah'ın hikmeti sayesinde ayaktayız.
Ne zor bir durum biliyor musunuz? Burada olup da evimiz gözümüzün önünde olup da eve girememek. Çocuğumun beşiği yatamamak. Çok zor bir durum. Çocuğumun beşiği, anılarımız, yaşantılarımız, her şeyimiz gitti.
Bizim apartmandan bir bağırtı sesi geliyordu, bizi kurtarın falan diye. Geriye döndük ki babamla annem içeride kalmış. İşte o duygu çok ağır bir duygu. Yani girsen ölüm var, kalsan ailen baban ikilem arasında kalıyorsun. Ama her ne olursa olsun işte kardeşlerimle beraber biz yukarıya çıktık. Ailem, annemi, babamı zor da olsa ölümü göze alarak yine çıkarttık.
Mesela dün eşime diyorum ki işte bu saatler yemek yapmıştım, seni bekliyordum iş dönüşünü.
Abi çok zor bir durum. Yavrularım onun bunun kıyafetlerini giymesi tamam çok sağ olsun ama biz hiç böyle bir şey yaşamadığımız için çok zorumuza gidiyor. Görmedik biz böyle bir şey çünkü. Hasta olduk hepimiz üzüntüden, stresten. Evime bakıp bakıp ağlıyorum. Çocuğuma gelen daha doğum hediyeleri hepsi askıda kaldı. Yavrum hiç giymedi bile. Giymesin, canı sağ olsun, eşim yanımda olsun, hepsi olur.